Hocam size bir sorun olacak. Gönderin gelsin bakalım. Neymiş sorunuz? Hocam şimdi mesela birisi anne ve babasını üzse hı hı. ve Umre'ye de gitmeyi istese, üzdüğü halde Umre'ye gitmesi, gitmeyi istese gidebilir mi, gidemez mi? Bir kere, bir kerelikte şunu söyleyeyim. Anne ve babalar hiçbir zaman üzülmez. İkinci bir soruya gelelim, Umre sorusuna. Gidebilir mi, gidemez mi? Onu da biz bilemeyiz, Allah bilir. Allah sadece anne babayı üzmemeyi emretmiştir. Tabi biliyorsunuz ki yani Allah isterse her şey olur, istemezse olmaz.
Oy, ne güzel cevapladın. Aferin aşkım.
Bunlar nasip işleridir yani.